Evet arkadaşlar. Merhaba gelin dostlar. Hep merhaba. Bugün sizlerle beraber yüz yıl yaşam oyunu oynuyoruz. Bugün çok güzel bir hayatımız olacak. Mükemmel hayatımız olacak. Hemen başlayalım. Turuncu mu, pembe mi? Pembe erkek mi? Evet, turuncuya hemen başladık. Erkek olacağım ben. Ben erkeğim olacağım. Şimdi ilerliyoruz. Hemen atak yapmamız lazım. Ha evet. yüzde elli beş. Ah, ya. Evet. Lan niye kız olarak doğduk? Lan? Oğlum. Kız olarak turuncu kız mı? What the hell? Evet. Yani kız olmak istemiyordum ben. Yani erkek olacak. Neyse hadi kız olalım. <laughs> Neyse. Ben kızım. Abuzittin. Kıza Abuzittin ismi.
Abuzittin kıllı bacak, Abuzittin kıllı bacak.
Evet, ilerleyelim. Birinci yaşımız ye. Annemiz bizi çöpe bıraktı. Push delete. Çıkmaya çalışacağım. Aha bir tane adam gördü. Abi. Doğru. Evet. Ki biri lan babam beni at yarışına soktu. Babam diyorum. Tanımadım. Heh, önüne geçeyim şunun. Tanımadığım adam beni at yarışına soktu. Sağ ol abi. Hayır. Ben niye araba gibi ilerliyorum? Oo. Normalde bu erkek oluyorduk. Sen de ya. Sen lan lan önümüze oturdu lan. Sen ne yemek yiyebilir miyim diyor. Ben gruba katılırım. Sen... Selamünaleyküm lan. Oo, bizim ekip toplandık.
Melekim olur, el kızı melekim olur. Duvarda melekim olur, el kızı Melekim olur. Kör olasın kaynana, kapıda.
Babamız bizle basket oynayacak. Ben futbol istiyorum. O baba, o, o- oha babam Mike Tyson. Mike Tyson. Babam bakalım. Ben az önce Mike, babamı Mike Tyson mı dedim abi? Babamı Mike Tyson deyince Mike Tyson sinirlendi ve beni dövmeye çalıştı. Ben hazırdım. Ona serin baktım. Dövüş başladı. Anam dövdü lan beni.
Turuncu.
Ya atacağım. Oğlum babam bize basketbolcu yapıyor. Baba vallahi futbolcu olacak. Bak kadın futbolcular da var dünyada. Pas mı atsam?
Şut vurayım. Ünlü olayım.
Varamadık. <laughs> Heh. Oha dilenci olmuşuz. <laughs> Yarış mı yapıyoruz oğlum? Aha abla iki. Orayı seçme abla. Abla. <laughs> Abla yemin ederim. Pazartesi vakti lazım.
Salatalık, tatlı ver, acı ver, kara patlıcan. Patates, soğan, sarımsak, limon. Beyaz üzüm, siyah üzüm, çekirdeksiz üzüm. Kırmızı erik, kırmızı elma, yerli muz, yerli kavun. Osmancık ekmeği, yumurta, patates, soğan, sigara.
Evet yürüyoruz. Bu arada erkekle kızınki baya farklıymış ha. Erkeği de oynayacağım ama. Tapınakta çıkıyoruz. Abuzittin'le. Lan nereye geldim bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Oha! Yüce Thanos. Engili Tentment yoksa Fortnite. Ben Fortnite seçiyorum. Abiyle Fortnite versus atacağım. Lan lan oha! Zengin oldun kızım işte ama abi ateş etmeseydin iyiydi parayla. Oğlum bizim sınıf zorba. <laughs> O ne lan? Lan? Oğlum şu... Lan bu şey değil mi? Beş tane arkadaş var.
Kızımız üzgün. Oha, altımıza yapmış. Baba ben altıma. Evet, on dördüncü yaşımıza doğru gidiyoruz. Mutluyum şu anda, hayatım mükemmel ama hayat niye geçmiyor? Zaman çok yavaş. Miau, kedi miyavladı, al eve al eve eve al eve al eve.
Küçük kız seni bulamıyorum. Neredesin? Sana şaka yapacağım.
Evet, telefona bakıyorum, mutluyum. Mesajlaşıyoruz. Ne diyor? Hey Abuzittin. Wanna hug out. Ya oğlum uzun yazma, telefonum kısa. Ben Nokia kullanıyorum. Buluşalım mı diyor büyük ihtimalle. Hayır.
Seninle beraber olmak istemiyorum. İstemiyorum seninle beraber olmak. Hayret bir şey ya. Bu ne yüzsüzlüktür ya. Bu ne yüzsüzlüktür ya. İstemiyoruz sizinle beraber.
Dur gibi, sol doğru gibi. Devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz? Dur diyor, dursa. Her şey normaldi. Ehliyet sınavında normalce ilerliyordu. Ta ki o zamana kadar. Yürürken bir anda